Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşim yanımda değil ama şu an yanımda ama oyunda yanımda değil. Biz şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bizim bilmediğimiz bir şey var. Şu otuz elmas verirsek Leo ve Mega Kutu açabilir miyiz? Onu ben deneyeceğim. Ve boşuna yüzde yüz olmayacağı için yani bence boşuna harcayacağız ama yani kostüm de alabilirdik. Şurada Leonard Carl. Belki Conimex böyle seksen taş olursa ama olmaz, onu alamazdık diye düşünüyorum.
Konuş. Konuş.
Şöyle dur Yağız, Yağız. Biz direkt yapsa, yapsak mı yoksa bir iki tur oynayalım. Bu turda birinci olursam, dur Jesse ile birinci olursam açalım direkt. Ama Jesse ile. Ben Jesse ile iyi oyna, evet oynarım. Bayağı iyi oynarım. Ya. Bin vurmuyor da biraz kutu kasarsanız, kutu alırsanız ve güç falan, güç şeyi alırsanız yani iyi vuruyor. Bakalım. Şu anda bak bin var, bin vuruyor. Bir de şu mermilerin sekmesi çok daha iyi. Şöyle başka kutuları da vurabilirsiniz. Ha tamam, böyle daha iyi bak. İkili vurduk daha demin ama. Bu. Ha, Mike var şurada, Mike. Tam bize göre. Hop Jesse, Jesse, yine Jesse. Ay Jesse. Ha, o gitti. Hayır daha gelmeyin. Hayır. Hayır. Ağlayacağım. Dal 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 dal. Tamam. Bu da gitti. Arkadaşlar birinciyim. Ya inşallah olmaz. Hmm, kutu alacağım ben. Ben canım kutu istedi. Ha, on olmak daha güzel. Ha tamam, buradaymış. Ya yenildin Jackie, gelme ama. Yaklaşınca bin iki bin vuruyor bu. Dynamike'ın ultisi gibi bir şey. Oh be. Tamam, ağlama. Üzülmem mi gerekiyor, sevinmem mi gerekiyor? Onu asla bilmiyorum.
Şu an üzülmem gerekiyor çünkü olmayacak ya. Ben bakmayacağım. Şu anda ee, tamam, sonraki kademeye geçmek ister misin? Olmayacak. Boş verin. Bunu yapmayalım. Orada zaten yazıyormuş anladığımıza göre. Yapmak istemiyorum. O zaman burada jeton kasalım bu videoda. Jeton kasamıyoruz. Alalım ya. Aldım gitti. Ya kostüm alamadık şimdi de. Ver mega kutuyu açalım. Altı yazdı. Altı yazdı. Ben bir yaz çağırıp geleyim. Arkadaşlar geldik. Altı yazdı. Açtım. Buraları açalım. Güç puanı çıkmasın. Nita çıkmamıştır inşallah. Karakter.
Surfer.
Oha! Oha! Sört çıktı. Arkadaşlar sört çıktı. Bir <laughs> Sört çıktı.
Ense.
En sevdiğimiz, yok çok sevmiyoruz da çok istediğimiz bir karakter.
Evet. Ama ben de onu sınırsız.
Seslerini merak ettim, bir dakika. Yok. Tamam. Teke girelim ya.
Evet.
Kromatiğimiz, ilk kromatiğimiz.
Evet.
Bayağı seviniyoruz şu an. Güle güle oynuyorum. Yani şu an gerçekten gülüyorum. Bin vuruyor, bayağı iyi. Çok güzel ateş etmiyor ama yine de bayağı iyi. Yani çok işe yarar. Tamam. Of, bir ikinci şey olalım. Bak hızlanıyor, bir de mesafesi de artıyor. Vuruşları bilmiyorum, vuruşların arttığını. Vuruşları artıyor mu hiç bilmiyorum. Kaç, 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 kaç. Ama canı az bir karaktermiş. Hayır. Bakalım kaç vuruyor şey. Baksak mı? Oo, üç bin, bin üç yüz vuruyor. Ben şuradan dolanayım. Yani bayağı vuruyormuş. Şu an gerçekten güle güle oynuyorum.
Bizim de gülümseme var. Hop. Üçüncü kademe. Bir daha ulti. Şurada mı Rosa? Rosa. Hayır.
İnşallah ben de bir araya Leon çıkarayım.
Burada mıydın? Değil. Hop.
İnşallah, İnşallah ben de bir araya Leon çıkarayım.
Neyse.
En sevdiğim karakter.
Shelly zaten ulti. Ulti bitirir. Bunu ben de herkese söyleyecek gibiyim ya.
Ben, İnşallah ben de bir araya Leon.
Dur bekle, kuzenimi çağıralım bir görebilirse. Ya da yok yok çağırma ya.
Tamam. Tamam, tamam.
Gidiş dönüş yok.
Arkadaşlar şu an Semih işte.
Şuna girsek mi Surge'ya? Tamam bir görsün.
Babamın kim?
Ay dur dur. Yani benim hesapta ne diyor?
Arkadaşlar biz bir gün Spike yazmıştık. Son, sonra Spike çıktı.
E, yok yok. Ya bu hesap gibi adımızı yine Spike yazmıştık.
Bir hesap bir tane.
Yani onda da Spike çıktı da onda baya baya onda az sevindik. Kromatikler mi iyi, efsaneviler mi iyi onu hiç bilmiyorum. Dur şunu okuyalım. Parti manyağı eğlence kaynağı. Surge düşmanlarına isabet ettiğinde dağılan bir enerji içeceği atıyor. Süper özelliği ista, ista, <laughs> istatik, istatistiklerini ne üç aşama yükseltiyor ve vücut ve harika vücut parçası parçaları ekliyor. Bu galiba şu an ikinci kademe, üçüncü kademede gözlüğü geliyor. İkinci kademeyi bilmiyorum. Dördüncü kademede kılıç gibi bir şey geliyor onun eline. Çift hesaplaşmaya girelim bir de. Bu videoyu yani yayınlayamayabiliriz ama yayınlamak için her şeyi yapacağım.
Abi bak nerede oturuyor.
Şu anda bin yüz yirmi vuruyor. Şu an kaç vuruyor? bin yüz yirmi idi. Ha tamam. Bunlar çok işe yaramadı. Tamam. Ya enerjilerim tamam.
Ayağımla bir kere çarptırıyor.
Ya ya ses yapma.
Arkadaşlar bir şey.
Ses yapma.
Tamam.
Arkadaşlar
Hadi.
gözle video gelsin diyor.
Şu anda ne ekledi? Kanat ekledi kendine.
Gözle video gelsin diyorsanız like atın.
İkinci de tamam ya ses yapma. İkinci de kendine bir tane kanat ekliyor. Üçüncü de gözlük. Dördüncü de kılıcını alıyor, direkt tamamlanıyor. O zaman at ultiyi, tamam. Bekle, ben de bekle ne olur. Dördüncü kademede ne olduğunu hiç göremedik. Biz onu yap, yani bakmalıyız, görmeliyiz. İlla ki göreceğiz onu. Şöyle. Biz bunun şeylerine bakmadık. Ee, ne denir ona? Emoji yani. Bunlar şey, emoji mi bilmiyorum. Şu şeylerine bakalım. Ha, güzelmiş. Çok da güzel. Yani normal. bin iki yüz yirmi vuruyor. Uzaktan uzaktan bin iki yüz yirmi vuruyor galiba. Veya yakından. Şu an daha demin ne nasıl vurduğumu hatırlamıyorum. Yani herkes kaçıyor. Orada daha demin El Primo vardı, kaçtı. Ya niye ayıdan ulti kasamıyoruz ya? Bu da düşman değil mi?
Düşman.
Ulti kasmak.
Arkadaşlar düşünsenize bir kutuyu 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 kırdığınızda kutu, kutuyu kırma resmi çıksaydı.
Tamam tamam onlar boş ver.
Çok komik olurdu.
Ne diyorsun ya? Anlamadım ben ama ben de anlamadım. Yani siz an...
Kutuyu kırsaydı kutuyu ay, dur.
Sadece siz anlamadınız değil, ben de anlamadım.
Hep kutuyu kırsaydı.
O iki bin vuruyor şu an.
Abi kutuyu kırsaydı kutu, kutu kırma resmi çıkardı.
Tamam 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 yaz. Susar mısın? Hı.
Çok bir şey olurdu o zaman.
Ha, videoda fıkra gibi bir şey anlatıyor galiba.
<laughs> Aynen.
Hiç bilmiyorum ama. Yaz neyse dur. Bak senin yüzünden videoyu yayınlamayacağım ha.
Şöyle anladım, anladım.
Yanımızdaki tik.
Anlamadım.
Yaz tamam susar mısın?
Tamam susarım.
Şu an galiba yine kuzenim izliyor. Ha dur, uzaktan kaç vuruyor, yakından kaç vuruyor hiç bakmadık ya. Ben şuradasın biliyorum.
Bize arkadaşlar kuzenimizle video gelsin diyorsanız like atın.
Hatta ikiniz oradasınız, ikiniz. Like atın ve yorum da yazın.
Abone olun.
Yorum da yazın ki anlayalım bari. Gelin şunların üstüne ulti atacağım. Ay atmayalım boşuna. Aynen kanat geliyor. İkinci kademede. Yani ikinci kademe. Üçüncü de üçüncü de gözlük.
Hadi gel Rosa, tam ulti kasmak bir şey. Of. Heh. Dördüncü kademe ve kılıç gibi bir şey geldi. Tek attım. Tek attım galiba, evet. Tek attım. Arkadaşlar bu, burada videoyu bitirelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.